Merhaba Yağmur. Ne yapıyorsun kızım?
Ee, bir cips açmaya çalışıyorum. Şu anda çok aç birisiyim.
Açamadın mı?
Açamadım vallahi.
Biz eskiden ne yapardık biliyor musun? Verir misin bana?
Patlatma anne.
Bak. Arkadaşlar cips böyle açılır.
Ne yapıyorsun?
Bunu bunu bu yeni nesil anlamaz. Anladınız mı? Cips böyle açılır.
Ben patlatarak asıyorum.
Evet, patlatarak açılır.
Şu anda ders çalışıyorum.
Evet, bu çocuk çalışkan bir çocuk.
Alfabe.
Bu da anca yiyor. Nasıl geçiyor karantina günleri?
Valla ıı, 7-24 kankamla konuşuyorum. Biraz moral alıyorum tabii ki evde cırmaladı şimdi. İki saat sonra da kendimi hastanede bulacağımdan için biraz yiyorum aç kalacağım.
Evet. Afiyet olsun. Bütün gün yiyor musunuz böyle?
E, yiyorum bu üçüncü dördüncü cipsim falan.
Ben pek fazla yemiyorum.
Evet.
Ama bakın ekran başındaki olanlara nazar değirse sizin gözlerinizi oyarım. Bakın bir tane bile sivilcem yok ve asla hiçbir şekilde kilo almıyorum. Maşallah değil.
Ben bu cips.